Bizden p eksi biri bulmamız isteniyor. Yalnız şunu yaparsak, eğer x yerine eksi bir yazarsak, p eksi biri bulmak için bunu yapmalıyız. Bir yapalım. Eksi bir artı bir, x yerine eksi bir yazıyorum. Şurası p eksi bir. Bu taraf eksi bir üzeri dört artı üç x artı iki. Şurası sıfır olduğu için p eksi bir ortadan kalkıyor. Biz p eksi biri bulmak için x yerine eksi bir yazıyoruz ama p eksi bir falan kalmıyor, bulamıyoruz. Buradan bulamayız direkt eksi biri yazarak. Bu nedenle öncelikle her iki tarafı x artı bire bölmeliyiz. Şunu yapmalıyız. Bu tarafı x artı bire bölüyorum. Yine şu tarafı da x artı bire bölüyorum. Bu böyle olmadı. Tekrar yazıp daha düzgün yazıyorum. X artı bir çarpı px. Diğer taraf x üzeri dört artı üç x artı iki. Her iki tarafı şuna, yani x artı bire bölüyorum. X artı bire. Bu tarafı da x artı bire bölüyorum. Şimdi şu ikisi birbirini götürdü. Sol tarafımız px kaldı. Peki sağ tarafımız ne olacak? Burada da yine x yerine eksi bir yazamayız. Paydamız sıfır oluyor çünkü. Şu iki polinomu bölmeliyiz. Ki bunlar tam bölünür muhtemelen. Yoksa px bir polinom olamaz. Şimdi yan tarafta bölelim. X üzeri dört. Şöyle biraz daha soldan yazıyorum. X üzeri dört artı üç x artı iki polinomunu x artı bir ile bölüyorum. Şuraya baştaki terimlere göre gerçekleşiyor, gerçekleştiriyorduk işlemi. Biri x üzeri dört, diğeri x. Buraya x küp yazmalıyım. X üzeri dört elde etmek istiyorsam. X üzeri dört, bir çarpı x küpten şurası x küp. İşaretleri bozup toplayacaktık. Bu şu an artı. Eksiye dönüştürüyorum. Bu da artı. Eksiye dönüştürdüm. Şunlar gitti. Eksi x küp kaldı. Aynı türden yoksa, eğer aynı türden terimler yoksa hepsini aşağı indireceğiz. Hepsini aşağı yazarız. Eksi x küp. Tabi derecesi büyük olanı başa yazmalıyız. Burası artı üç x. Şu da artı iki. Eğer toplamayı, çıkarmayı yapamıyorsak indireceğiz. Aynısından yoksa aşağı yazacağız hepsini. Şimdi x ile x küpe bakıyorum. Eksi x kare gelmeli buraya. Çarpıyorum. Eksi x küp. Eksi x kare ile artı biri çarpıyorum. Eksi x kare. İşaretleri bozup toplayacağız yine. Bunu artı yapıyorum. Bunu da artı. Şunlar gitti. X kare yok yukarıda. Aynen x kareyi indireceğim aşağı. X kare. Burası artı üç x artı iki. Şimdi x'e ve x kareye bakıyorum. Şuraya artı x getirmeliyim. Buraya artı x gelmeli.
X çarpı x. X kare, x çarpı bir, x. Şimdi yine işaretleri bozup toplayacağız. Değiştirdim. Topladım gitti. üç x eksi x'ten iki x geldi. Diğeri de artı iki. Halen devam ediyor bölme işlemi. Çünkü küçülmedi daha. bir yazmalıyız artık.
İki değil mi? İki değil.
Pardon, iki yazmalıyız.
Hocam İbrahim bir mi?
iki yazmalıyız. Şurası artı x'ti. iki yazıyorum. iki çarpı x, iki x, iki çarpı bir, iki. Bozuyorum işaretleri, topluyorum. Bunlar sıfır. Şunları topladım. Kalan sıfır. Bölme işleminin sonucu budur. Yani bizim px polinomumuz x küp eksi x kare artı x artı ikiymiş demek. Artık burada x yerine eksi bir yazarak p eksi biri bulabiliriz. Yazıyorum. P eksi bir eksi birin kübü eksi eksi birin karesi eksi bir artı iki eksi birin kübü eksi bir eksi birin karesi artı bir ama önünde eksi var. Eksi bir. Bu ikisini topluyorum. Artı bir. Şunlar gider. Sonuç eksi bir. Yani bu işlemin sonucu eksi bir.